Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil mursalin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emma men khâfe mekâme rabbihi ve nehen nefse anil heva. Allah der ki ve emma gelince men khâfe mekâme rabbihi, Rabbinin huzurunda hesap vermekten korkanlar, Allah'ın huzurunda hesap vermekten korkanlar ve nehen nefse anil heva, nefsini kötü şeylerden uzaklaştıran, nefsini kötü şeylerden nehedenler fe innel cennete hiyel me'va, onların varacakları yer cennettir. İki şey. Kim Allah'ın azametinden korkarsa, Allah'ın huzuruna çıkmaktan korkarsa, yani bir günah gördü, bir şey gördü, dedi ki ben yarın Allah'a ne diyeceğim? Korktu ve o günahtan çekildi, o günahtan çekildi. Allah ve Resulünün razı olduğu şekilde iman etti ve Allah'ın emirlerine sarıldı. Ondan sonra nefsini kötü şeylerden uzaklaştırdı. Onun varacağı cennet diyor Allah Celle Celaluhu. Allah onu nasip etsin. Ve İbn Mesud, an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, İbn Mesud dedi ki Allah Resulü aleyhisselatü vesselam kâle şöyle dedi. La tezulu kademu İbni Adem yevmel kıyameti, kıyamet günü Adem oğlunun ayağı kayıp gitmez, yerinden ayrılmaz. İnde Rabbihi, Allah'ın huzurunda, hatta yus'el an hamsin, beş şeyden hesaba çekilmedikçe, beş şeyden hesaba çekilmedikçe Adem oğlu Allah'ın huzurundan ayrılmaz. Bir, ve an umrihi fîmâ efnâhu, senin ömrün nereye gitti hesap ver. Ömrünün hesabını Allah'a vermedikçe Adem oğlu asla yerinden ayrılıp gitmez. Allah ona belli bir ömür bahşetmişti. Bu ömür nereden geçti hesap ver bakalım. Eğer onun ömrü kötü yerlerden geçtiyse vallahi çok sıkıntı çekecektir. Çok zor olacaktır. Niye? Allah o ömrü bahşetmiştir? O ömrün hesabı vardır. O nefesin hesabı vardır. Ondan sonra ve an umrihi fîmâ efnâhu. Ömrün nereye gitti hesap ver bakalım. Hakikaten insan ne diyecek Allah'a? Eğer ömrü kötü yerlerden geçtiyse ne diyecek? İşte insan da ömrünü Allah'ın razı olduğu yerlerde harcaması lazım. Allah'ın razı olduğu yerlere gitmesi lazım. Diğeri ve an şebâbihi fîmâ eblâhu. Gençliğin nereye gitti hesap ver bakalım. Gençliğin nasıl geçti?
Diğeri ve malihi min eyne iktesebehu. Malını nerede kazanıyordun? Hesap ver bakalım. Malın hesabı. Helal mi haram mı? Hesap ver bakalım. Bunların hesabı var. Ama bazıları sanki hiç hesap yokmuş gibi davranıyorlar. Sanki hiç Allah'ın huzuruna çıkmayacakmış gibi davranıyorlar. Ondan sonra diye ve mâli min iktesebehu ve fîmâ enfekahu. Nereye infak ettin? Hesap ver bakalım. Malı nasıl kazanıyordun? Nereye harcıyordun? Hesap ver bakalım. Yani misal peygamberlerin içinde en son cennete girecek kimdir? Süleyman Aleyhisselam'dır. En son o cennete girecektir. Niye? Malın hesabı veriyor Allah'a. Bir peygamberin malı nereden gelir, nereye gider? Elbette bir peygamberin malı Allah yolunda gelir, Allah yolunda gider. Yine o hesap verinceye kadar bütün peygamberler cennete girmiş olacaktır. Evet, hesap var, mizan var, terazi var. Allah'ım o günümüzü ya Rabbi güzel eyle ya Rabbi. Malını nerede kazanıyordu, nerede harcıyor hesap ver bakalım. Ve mâ amile fîmâ alime. Bildiğinle amel ettin mi etmedin mi hesap ver bakalım. Bildiğinle amel ettin mi etmedin mi? Yani bunların hesabı vardır. Yani demek ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle dedi sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi hadisi. Ömrün nereye gitti hesap ver. Gençliğin nasıl geçti hesap ver. Ondan sonra malını nasıl kazanıyordun, nereye harcıyordun, bunların hesabı sorulacaktır. Eğer ki mesela diyelim gençlik iyi gitmediyse bir daha dönmek lazım Allah'a. Tövbe ettim ya Rabbi. Diyelim bir genç misal yani hataya düştü, şeye düştü. O zaman ne yapması lazım? Dönsün. Allah kabul eder mi? Elbette eder. Yeter ki Allah'a dönsün. Yeter ki ya Rabbi sana döndüm ya Rabbi. Çünkü Allah'ın yolunun dışında bütün yollar çıkmazdır, pistir, rezildir. Allah anlamayı nasip etsin. Bir dua. Allah'ım gidip ebedi yaşayacağım ahiret hayatını benim için hayırlı eyle. Allah'ım gidip ebedi yaşayacağım ahiret hayatını benim için hayırlı eyle. Allah Resulü bile dua. Ya Rabbi ahiretimi benim için hayırlı eyle. Ebedi yaşayacağım ahiret hayatını benim için hayırlı eyle. Ebedi, sonsuz. Onu hayatında her türlü hayrı ziyadesiyle ihsan eyle. Hayatında her türlü hayrı ziyadesiyle ihsan eyle. Yani Allah Resulü diyor ki ya Rabbi bana hayırları ihsan eyle. Hayırları ihsan eyle. Razı olduğun amellere bizi sevk et ya Rabbi. Ölümümü de her türlü şerlerden kurtuluş vesilesi eyle. Ve ölümümü de her türlü şerlerden kurtuluş vesilesi eyle diye dua ederdi Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Müslim hadisi.
Evet, bir fetva, ölümü temenni etmek caiz midir? Yani bir insan ölümü isteyebilir mi? Temenni etmek caiz midir? Bir mümin ne kadar sıkıntı çekerse çeksin ölümü temenni etmemelidir. Mesela bazen görüyoruz adam biraz sıkıntı, ya Allah benim canımı alsın, ben öleyim diyor falan işte. Demek ki sıkıntılardan dolayı ölümü istememesi lazım bir müminin. Çünkü sıkıntılar da ilahi imtihanın bir gereği olup sabreden insanlar büyük ecir kazanır. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde şöyle buyurmuştur. Sizden hiçbiriniz başına gelen bir sıkıntıdan ötürü ölümü asla temenni etmesin. Ölümü istemesin. Şayet ölümü istercesine olağanüstü bir darlık içinde kalırsa o zaman şöyle desin. Allah'ım benim için yaşamam hayırlı olduğu müddetçe beni yaşat. Benim için ölüm hayırlı olduğu benim için ölüm hayırlı olduğu vakitte beni öldür dedi. Allah Resulü Aleyhisselam böyle tavsiyede bulunmuştur. Evet, demek ki sıkıntılardan dolayı ölüm istenilmez. Ama peki insanlar Allah'a kavuşmak istiyor. Ahirete kavuşmak istiyor. Bak sıkıntılardan dolayı değil. Sıkıntılardan dolayı yani adamın işi rast gitmiyor, ölümü istiyor. Bu olmaz. Olmaz bu. Ama bazı insanlar var, yani Allah dostları öyle mesela. Allah'a kavuşmayı iple çekmişler Hazreti Mevlana'lar, Şah-ı Nakşibendler, Seyyid Abdülkadir Geylaniler. Allah dostları Allah'a kavuşmayı iple çekmişler, peygamberler. İşte bu ölüm değildir. Niye? Çünkü Allah'a kavuşmak ölüm değildir. Ölüm asıl hayatın başlangıcıdır. Ölüm sonsuz hayatın başlangıcıdır. Allah ölümümüzü güzel eylesin. Ya Rabbi, Allah'ım en muhabbetli günümüzü sana kavuşacağımız gün eyle ya Rabbi. En böyle sana ve peygamberlerine aşık olduğumuz gün sana kavuşacağımız gün eyle ya Rabbi. Değil mi? Hatta Hazreti Mevlana diyor mübarek son zamanlarını böyle biraz ağırlaştı. Bir tane dostu geldi dedi ki dedi efendim Allah sana şifa versin. Hazreti Mevlana böyle bayağı bir rahatsız. Vefatı yaklaşmıştı. Böyle gözünü açtı ona baktı. Dedi ki Allah sana şifa versin o söyleyen kişiye. Allah sana şifa versin dedi. Dedi ben artık Rabbime kavuşuyorum. Ben yüce peygambere kavuşuyorum. Peygambere hak olan dünyaya kavuşuyorum. Sen bu dünyada kalıyorsun, Allah sana şifa versin dedi Hazreti Mevlana o sağ kişiye. Allah Celle Celaluhu ölümümüzü güzel etsin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Evet, Ya Rabbi dünyada da bize iyilik ver, ahirette de bize iyilik ver, bizi cehennem azabından koru. Evet, ondan sonra Rasulen yetlu aleykum ayatillahi, iman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanları karanlıklardan aydınlığa çıkarsın diye size Allah'ın apaçık ayetlerini okuyan bir elçi gönderdi. Allah der Celle Celaluhu, Rasulen, ben size bir peygamber gönderdim. Yetlu aleykum ayatillahi mübeyyinat. Apaçık ayet, apaçık Allah'ın ayetlerini okuyan bir peygamber gönderdim size. Anamız babamız ona feda olsun. Peki niçin Allah Celle Celaluhu bize o peygamberi gönderdi? لِيُخْرِجَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ. لِيُخْرِجَ çıkartsın. الَّذ۪ينَ آمَنُوا iman edenleri وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ iman edip salih amel işleyenleri çıkarsın مِنَ الظُّلُمَاتِ. Zulümat nereye müteallık? Car-ı mecrur müteallık, liyehruce müteallıktır. Onları karanlıklardan çıkartsın, ile nuri aydınlığa ulaştırsın diye ben size bir peygamber gönderdim ve o peygamber de ne yapıyor? Benim ayetlerimi size okuyor. Ha demek ki biz bu ayette şunu anladık aziz Müslümanlar. Bir insan Allah'ın Resulüne uyarsa karanlıklardan çıkar, aydınlığa gider. Sünnet-i seniyeye, hadislere, sünnet-i seniyeye uyarsa, tabi olursa, Kur'an ve sünnete tabi olursa karanlıklardan çıkar, aydınlığa gider. Özellikle burada zulümat dedi. Yani zulümat ile nur. Nur, yani zulümatın ile envar demedi. Nurlar, yani nurun cemisi envar gelir. Nur müfret geldi, zulümat cemi geldi. Demek ki zaten anlıyoruz ki karanlık yollar çoktur. Karanlıklardan çıkartıp ile nur aydınlığa ulaştırsın diye biz peygamber gönderdik. O peygamber de apaçık ayetleri okuyor. Ondan sonra eğer ki bize Allah'ın Resulüne uyarsa karanlıklardan çıkarız, aydınlığa ulaşırız. Ama insan gavurlara uyarsa karanlıklara battıkça batar, battıkça batar, battıkça batar. Allah muhafaza etsin. وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللّٰهِ, Allah der ki kim Allah'a iman ederse وَيَعْمَلْ صَالِحًا, salih amel işlerse. Yani biz Kur'an-ı Kerim'de çok öyle görüyoruz. Hep imandan sonra salih amel gelir. Salih amel işlerse. Salih amel nedir? Salih amel farzlardır, vaciplerdir, sünnetlerdir, menduplerdir, adaplardır, edeplerdir. Evet, kim iman edip salih amel işlerse yudhilhu cennetin tecri min tahtiha'l enharu, yudhilhu onu koyar. Hu nereye gidiyor? Salih amel işine gider. Cennetin cennetlere koyar. Burada cemi cennetler. Tecri akar min tahtiha'l enharu. Altlarından ırmakların aktığı cennetlere koyar. O ırmaklar da hangiydi? Su ırmaklarıydı, süt ırmaklarıydı, bal ırmaklarıydı, bir de meşrubat ırmakları.
Bir de halidine fiha ebeda. Halidine, onlar burada aslında halidin de huld yani ebedilik manasıdır. Bu da ebede tekit için gelir. Halidine fiha ebede, onlar orada ebedi kalırlar. Sonsuz. Orada ölüm yok. Yaşlılık yok, sıkıntı yok, dert yok, keder yok, hastalık yok, bıkkınlık yok, yorgunluk yok, uyku yok, gece yok. Devamlı cemalullah'a bakacaksın. Peygamberlere komşu olacaksın. Bu kadar nimeti bırakıp da kendini cehenneme atandan daha gerizekalı kimse yoktur. Allah'ın bu kadar nimetini bırakıp da cemalullah'ı, cenneti, o kadar güzel nimetleri bırakıp da kendini cehenneme atandan daha gerizekalı hiç kimse yoktur. Daha akılsız kimse yoktur. Halidine fiha ebeda. Onlar orada ebedi kalırlar. Ondan sonra kad muhakkaki ahsenallahu lehu rizqa. Kad muhakkak, burada kad tahkiktir. Muhakkaki ahsenallahu lehu rizqa. Allah Celle Celaluhu ona gerçekten güzel bir rızık ihsan etmiştir. Allah ona güzel bir rızık vermiştir. Çok muhteşem bir rızık vermiştir. Kime? O iman edip salih amel işleyene. Allah Celle Celaluhu iman edip salih amel işlemeyi. Elhamdülillah iman var. Salih amelleri çoğaltacağız. İnsan oraya gittiğinde eğer kul olmadan giderse çok pişman olacak ama işten geçmiş olacak. Allah muhafaza etsin. Evet, hadis-i şerife geçelim. Van Ebu Hureyre, Hazreti Ebu Hureyre kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü şöyle dedi: Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ettiyse fel yukrim dayfehu, komşusuna ikram etsin, misafirine ikram etsin. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ettiyse fela yu'zi cârehu, komşusuna eziyet etmesin. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ettiyse misafirine ikram etsin. Yani bir misafir geldiğimizde bize inşallah bu hadis aklımıza gelsin. Allah Resulü şöyle derdi: misafirine ikram etti. Ben de Allah Resulü'nün emrini yerine getir ve misafirlerime bol bol ikram edeyim. Bu niyetle yapsak çok güzel olur. Ondan sonra men kâne ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir, kim Allah ve ahiret gününe iman ettiyse fele yu'zi cârehu, komşusuna asla eziyet etmesin. Komşusuna eziyet etmesin. Dikkat, komşu hakkında çok dikkatli olmamız lazım. Hatta Allah Resulü Aleyhisselam dedi ki Cebrail Aleyhisselam bana komşu hakkında o kadar vasiyet etti, o kadar tavsiyede bulundu. Ben zannettim ki Allah komşuyu komşuya varisçi kılacak. Yoksa komşun senden böyle rahatsızsa, komşuların rahatsız ediyorsan, kötü ahlaklıysan, valla tehlikedesin. İstiyorsan gel teheccüd namazına kalk.
İstiyorsan yani istediğini yap ama ahlakın kötüyse, dilinle eziyet ediyorsan, sağa sola saldırıyorsan, komşularına eziyet ediyorsan, kalp kırıyorsan, ailene zulmediyorsan, kul hakkı yiyorsan kusura bakma sen tehlikedesin. Allah muhafaza etsin. Çünkü böyle bir soru soruldu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir kadından bahsetti. Dedi ki ya Resulallah falan kadın şöyle teheccüd namazı, şöyle gece namazı, şöyle şöyle şey ibadetleri saydılar. Ama ya Resulallah bununla bunları yapıyor. Bir de komşularıyla dilleriyle komşularına eziyet ediyor ya Resulallah. Kötü ahlaklıdır. Komşularına eziyet ediyor. Allah Resulü ne dedi? Hiye fînâr dedi. O ateştedir dedi. Hiç tereddüt etmedi. Hiye fînâr, o ateştedir dedi. Yani biz de inşallah güzel, fela yu'zi cârehu. Allah diyor ki Allah'a ve ahiretine iman eden komşusuna eziyet etmesin. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Kim Allah ve ahiret gününe iman ettiyse fel yekul hayran ve liyasmut. Ya hayır konuşsun ya da sussun diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ya hayır konuşsun ya da sussun. Demek ki biz ya hayır konuşacağız ya susacağız. Niye? Çünkü konuştuklarımız her şey kaydediliyor. Amel defterine kaydediliyor. Allah Celle Celaluhu anlamayı nasip etsin. Evet. Hatta değil mi? Öyle oraya gittiklerinde مَا لِهَذَا الْكِتَابِ, bu deftere ne oluyor? لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً اِلَّا أَحْصَاهَا. Adam amel defteri gelince böyle diyecek. Bu defter, bu kitap büyük küçük hiçbir şey bırakmamış, hepsini kaydetmiş. Ne oluyor? Adam şaşırıyor. Allah muhafaza etsin. Biz de amel defterimize tesbihatları, Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu ekberleri, Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahal azim, bunları, salavat-ı şerifeleri, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed, bunları inşallah kaydederiz. Evet, duam Allah'ın cehenneme götüren fitneden, cehennemin azabından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım cehenneme götüren fitneden, cehenneme götüren fitneden, cehennemin azabından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden sana sığınırım. Yani Allah diyor ki ya Rabbi eğer ki zenginlik beni cehenneme sevk ediyorsa, götürüyorsa o zenginlikten uzak et beni ya Rabbi. Ama bazı insanlar da var diyor, ben zengin olayım diyor, boş ver diyor ahireti. Gelirsin diyor. Adam diyor ki para gelsin, nereden geliyorsa gelsin diyor. Öyle değil. Ahiretimize zarar verecek şeyleri Allah bize nasip etmesin. Allah'ım cehenneme götüren fitneden, onu cehennemin azabından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden sana sığınırım. Ebu Davud hadisi. Evet. Fetva, evet. Berzah hayatı ne demektir? Berzah sözlükte iki şey arasındaki engel, perde ve ayırıcı sınır demektir. Dini ıstilahtaki karşılığı ise ölümden sonra başlayan ve mahşerdeki dirilişe kadar devam edecek olan kabir hayatıdır. Kabir hayatı, berzah hayatı denilir ona.
Ondan sonra yani kabir hayatı, kabir azabı, kabir nimeti vardır, haktır, vardır. Çünkü biz de ayet-i kerimede öyle görüyoruz. Birkaç ayet, kabir ayetlerinde birkaç tane ayet-i kerimeler vardır. Mesela onların bir tanesi de Mü'min suresi. Allah der ki: "En-nâru yu'radûne gudûven ve en-nâru yu'radûne aleyhâ gudûven ve aşiyya." Sabah akşam Firavun ve ahalisine ateş arz edilir. Bu dünya sabah, bu dünya akşamı. Ve yevme tekûmus sa'a, kıyamet kaim olduğu zaman da edhilu âle firavune eşeddel azab. Firavun ve ahalisini en şiddetli azaba koyun der Allah Celle Celaluhu. Ondan sonra onların önlerinde ise yeniden dirilecekleri güne kadar süren bir berzah vardır. Mü'minun suresi ayet-i kerimede de geçen berzah ile kastedilen budur. Buna göre ölen herkes berzah alemine girecektir. Orada dirilişe kadar o alemde kalıyor. Berzah aleminde ya artık orada nimet görüyor ya da azap görüyor. Diriliş olduğunda Allah bu bedenleri tekrar diriltecek ve o ruh tekrar bedene girecek, mahşere gidecek, hesap verecek. Artık ya sonsuz ya cennet ya cehennem. Ondan sonra ebedi kalır orada. Allah Celle Celaluhu iyi etsin bizi, mahşerimizi, kabir hayatımızı, dünyamızı. Ya Rabbi, böyle diyelim. Ya Rabbi, seni istiyorum, bana yardım eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil.